Gerçekleştirildi ve yapılan seçim sonucunda İzmir'den tekrar milletvekili seçildi. Öncelikle 29 Mart'ta ön seçimde bana oy veren çok değerli partili yol arkadaşlarımı ve 7 Haziran'da İzmir'de bize oy veren, Cumhuriyet Halk Parti'ye oy veren seçmenlerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Tabii ki benim ikinci dönemim. Sevinçliyim, mutluyum. Ama birinci parti olmak isterdik, arzulardık. Fakat bu oyu yakalayamadık. İnanıyoruz ki önümüzdeki günlerde parlamentoda yemin töreninden sonra hükümet kurma çalışmaları gerçekleştirildiğinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Başbakanlığında bir hükümet kurma çabalarını ve gayretlerini göstereceğiz. Bunu gerçekleştirebilirsek İzmir'e daha fazla hizmetin yapılması, İzmir'in daha fazla hizmeti alması için de elimizden gelen bütün gayreti ve çabayı göstereceğiz. Ben bir kez daha İzmirli hemşehrilerime, İzmirli seçmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Efendim peki bugün sabah saatlerinde Veysel Eroğlu da mazbatasını aldı ve sonrasında bir açıklama yaptı. %25 aldılar, seviniyorlar Türkiye genelinde diye. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz böyle bir açıklamayı?
Şimdi vatandaşın vermiş olduğu oya kızmak bize yakışmaz. Vatandaşımız bize %25 oy verdi. Şimdi bizim kalkıp %25 oy verdiniz diye seçmene küsmemiz, tavır almamız söz konusu değildir. Esasen burada yargılanması gereken, söylenmesi gereken daha 10 ay önce %52 oy alıp da köşke çıkan Recep Tayyip Erdoğan, AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Erdoğan 12 puan kaybetti. 12 puan Türkiye'de kaybetti. İzmir'de %26'lara 27'lere düştü. Onun konuşulması gerekirken Sayın Veysel Eroğlu'nun böyle bir soru söylemesi, böyle bir cevap vermesi onun çapını ve siyasi background'unu gösterir. Normaldir. İhraç, ithal milletvekilleri sürekli İzmir'e gelip İzmir'e böyle laflar söyleyebiliyorlar.
Peki efendim size göre seçimin kaybedeni Cumhurbaşkanı mı?
Seçimin kaybedeni Cumhurbaşkanı ve AKP'dir. Açık ve net söylüyorum. Çünkü AKP 2011 seçimlerinde %49 oy almıştı. Geçtiğimiz yıl yapılan 10 Ağustos seçimlerde de AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmen siyasi parti genel başkanı gibi bir seçim kampanyası yürüttü ve bu yürütmenin sonucunda da %52'den %40'a düştü. Bu seçimin mağlubu Recep Tayyip Erdoğan ve AKP'dir. Açık ve net. Hem 2011'e göre hem de 2014 Cumhurbaşkanı seçimine göre kaybedeni AKP ve Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. MHP liderinin bir açıklaması var bugün efendim. HDP'nin olduğu hiçbir oluşumun içinde olmayacağız şeklinde bir açıklaması var. Neler söyleyeceksiniz? Yazılı olarak yaptı.
Ben prensip olarak yaşamımda hep şunu söylemişimdir konuşmamda. Büyük lokmayı yiyin ama büyük konuşmayın diye bir söz var bizim Türkçemizde. Bu önemli bir sözdür. Kuşkusuz siyasi partilerin kendilerine göre kırmızı çizgileri vardır ve olmalıdır.
Ama daha bugünden büyük konuşmak bana göre doğru değildir. Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Başbakanlık yetkisini verdiği liderlere turlar yapıldıktan sonra her şey daha açık ve net bir şekilde görülecektir. Biz de kendimize göre kırmızı çizgilerimiz var. AKP'den hükümet kurmayı düşünmüyoruz. Ama koşullar önümüzdeki günlerde önümüze geldiğinde onları değerlendireceğiz.
Peki bir erken seçim söz konusu olur mu efendim sonra?
Halkımız bize 4 yıl bu ülkeyi yönetelim diye oy verdi. Hemen 45 gün sonra veyahut da 60 gün sonra, 90 gün sonra seçime gidin diye oy vermedi bize. Dolayısıyla tüm siyasi partiler, 4 siyasi parti de önümüzdeki günlerde hükümet kurma çalışmalarına oturacaklar ve parlamentoda teşviki mesaide bulunacaklar ve müzakereler edecekler ve bir hükümetin kurulması için de elimizden gelen çabayı ve gayreti göstereceğimize inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. İyi çalışmalar.